Merhaba sevgili ikizler, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Ee, bakalım tarot ne söyleyecek? üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Ee, anlatacaklarım geneldir. Bütün ikizler için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Haydi bakalım. Peki kapı kartımız e, değnek altılısı, şanım şöhretim yerinde, bana bir şey olmaz ya da bana gösterilen ilgiden memnunum diyor birileri. Yakın geçmiş, güç, denge, kupa ikilisi, şu anki durum, e, adalet, kupa dokuzlusu, asılı adam, sizin kendi enerjinizde tılsım altılısı, tılsım onlusu ve kılıç onlusu. Kılıç onlusu orada ne ola ki? Enteresan bir enerji. Yakın geçmiş bana diyor ki e, bir konuda geriye çekilip bir düşünme, zaman isteme, iki taraftan biri karşılıklı zaman istemiş olabilir ya da bu iki kişi bazı şeyleri e, paylaşamadığı demeyeceğim de duygularını belki de paylaşamadığı için, tamam öyle diyelim. Biraz egoları e, karşılıklı çatıştığı için biraz geriye çekilip biz neyiz? Sonumuz ne? Ne olacak? Gerçekten ruh eşim misin sen benim gibi bir düşünme sürecine girmiş olabilir. Şu anki durumda e, yine ilişkilere dair bir eşitlik, bir adalet sağlama isteği. E, tabiri caizse diyeceğim, söylemeyeyim çünkü şeydir, yani bazı e, deyimleri burada kullanamıyoruz amiyane tabirle ama ego yarışı diyeceğim tekrar. Niyeyse bu bana çağrışıyor, olmak zorunda değil. Olmak zorunda değil. Ek deste o yüzden işimize yarayacak. E, ama bir mutluluğu bulabilmek adına biraz dişimi sıkmalıyım diyor taraflardan biri. Biraz gerekirse geri çekilmeliyim, askıda kalmalıyım, düşünmeliyim, farklı açılardan bakmalıyım. Ee, dışta kendini çok güçlü gösteren biri var. Bir ikizler ya da ikizlerin hayatındaki kişi. İçten içe de aslında bu gücü hissedip ama göründüğü gibi bir işleri göründüğünden çok daha farklı bir mecraya çekmek isteyen bir ikizler var. Bilmiyorum. A, B, C planları vardır ya hayatımızda. Sanki öyle bir şeyler. Hadi bakalım şimdi ayrıntısına bakalım. Güç kartı neden orada? Kılıç sekizlisi, değnek yedilisi ve aziz kartı. Evet. Birilerinin kendini ya da ilişkiyi sabote etmesi, direnç koyması ee, ya da direnç, direncik, nasıl diyeyim bunu, nasıl toparlayayım? Kendi kendine engel koyarak ilişkide bazı olumsuz yönleri daha da bir parlatması. Nedir? Şimdi biraz daha açıklamaya çalışayım. Hepimizin hayatında birileri var ya da giriyor, çıkıyor, neyse. Hani bir şükürlü taraf vardır. Ya herkesin ilişkisinde bunlar yaşanır, buna bir çözüm odaklı yaklaşalım diyen bir grup çıkacaktır. Bir de en küçük problemi çok böyle hop büyütüp hem bunu kendine eziyet haline getirip hem karşı tarafa belki de hop bir dur bakalım demek var. Bu ikisi arasında sanki tereddütte kalınmış ya da ilişkide bu çok yaşanmışsa çözüme ulaş, ulaştırılamamış bir şey söz konusu. Ama orada Aziz kartının gelmiş olması benim için manidar. Çünkü Aziz kartı aslında şunu der. Temelde çok ruhsal bir birliktelik var. O, o, sizi bir araya getiren neydi onu düşünün ve ondan sonra aslında kararlarınızı gözden geçirin. Ben bir ayrılık olduğunu düşünüyorum. Şu an bu iki kişinin birbiriyle görüşmediğini düşünüyorum. Ama arada kupa ikilisi unutmayın var. Ve şimdi Aziz kartı geldi. Bu bir evlilik de olabilir arkadaşlar. Evlilikte yaşanan sorunlar olabilir. Ve konuşulmayan, üzeri kapatılan sorunlar da olabilir. Devam edelim. Denge kartı, Tılsım Şövalyesi, Tılsım Altılısı ve Kupa Kraliçesi. Maddi anlamda bazı çekinceler olabilir ikizler. Maddi anlamda bu evlilikte çözülemeyen sorunlar olabilir. İki tarafın belki de sıkı sıkıya kendi parasına puluna yaslanması demeyeyim de evlilikler, ya bir evlilik profesyoneli değilim. Yani evlilik danışmanı vesaire değilim. Bir evlilik vesaire yapmadım. Ama gözlemlerimden yola çıkarak söyleyeyim. Hani ikili anlaşma gibi bakıldığında şey olur ya, iki taraf da kendi şeyini korumak ister ya. E, kendi cüzdanını, kendi kişisel alanını, kendi yatırımını. Burada sanki maddi anlamda bazı şeyler konusunda eşitliği sağlayalıma çok fazla gidilmişe benziyor. Eşitlik. Şimdi altta bir temperance var, eşitlik. Onun üzerine tılsım altısı, bu da eşitliktir. Bu eşitlik takıntısı neyden geliyor ama? Şimdi bu soruyu size soracağım. Oradaki kartlar bir şey söylemiyor. Üzerinde ama kupa kraliçesi var. Bu yine tekrar tarotun size uyarısı. Sizi bir araya getiren bir şefkat, bir sevgi, bir aşk vardı. Bunu hissediyor musun hala? Gelelim şimdi kupa ikilisine. Tılsım kraliçesi, tılsım dokuz ve kupa ikilisi. Fevkalade. Fevkalade. Şimdi burada dikkatimi bir şey çekiyor. Şimdi court kartları dediğimiz bizim bu insanların oldu işte. Tılsım kraliçesi, kupa kralı, kupa kraliçesi vesaire. Şimdi bir tılsım kraliçesi belirdi burada, bir kupa kraliçesi belirdi. Bu ilişkideki feminen figürün e, hamurunun farklı olmasını, olaylara farklı yaklaştığını gösteriyor olabilir. Ya da olayın içerisinde birden fazla feminen enerji olduğunu gösterebilir. Ne demek istiyorum? Yani bir aldatma, aldatılma gibi bir senaryo gelmesin aklınıza. Ne bileyim, iş yerinizi anlatıyorsa bu hikaye, oradaki işte başka bir feminen enerjinin bu işe dahil olması. Patronunuz, ne bileyim kayınvalideniz, birilerinin müdahil olması var. Ee, Bekarlar için de bir şey söyleyeceğim. Hemen bir U dönüşü yaparak. Şuradakiler geride, eğer geride bir şeyleri bıraktıysanız, olmayan gitmeyen bir ilişkiyi bıraktıysanız, ee, bir süredir çalışıyorsanız, didiniyorsanız maddi özgürlüğünüz ve kendinize olan özgüveninizin artması size belki de hiç beklemediğiniz ruh eşini getirecektir. Böyle bir enerji sezinliyorum. Ama orası hala yakın geçmiş, onu söyleyeyim. Şimdi gelelim buraya. Adalet kartı ne anlatıyor bize? Kılıçası, tekrar adalet kartı ve kupa onlusu. Bir şeyler, tekrar ediyorum, bakın evliliğe sürekli götürüyor bizi bütün kartlar. Kupa onlusu da çünkü bir birliktelik, evlilik ve burada sizin kendi enerjiniz de var. O yüzden evli olanlar üzerinden gideceğim ama bekarları da işin içerisine dahil etmek zorundayız. Evli olanlar için özellikle söyleyeyim. Evliliğinizde eğer konuşulmayan, halı, halının altına süpürülmüş şeyler varsa onlar konuşulacak. Bir açıklama, bir aydınlanma ve bir adalet sağlaması, sağlanması söz konusu. Bu çünkü e, ailenizin, o mutlu aile yapınızın devamı için şart. Bekar olanlar için ne diyebiliriz? Biri varsa hayatınızda onunla evliliğe doğru yönelik, evliliğe gidişte bir artık bir konuşalım, bir anlaşmaya varalım hissiyatı var. Sanki artık konuşulmayan şeyler dile gelecek gibi. Kupa dokuzlusuna bakalım. Kupa üçlüsü, değnek prensi ve son hüküm kartı. Evet. Eee... Arkadaş mıyız, neyiz, neredeyiz, yerimizi bilelim. E, burada büyük bir keyif var. Yani bu, bu iki kişinin, üç kişinin, <laughs> üç kişi arkadaş grubundaysanız e, birbirini keyiflendirmesi söz konusu. Ama tekrar edeceğim, bir şey eksik bu açılımda. Yani görünürde olan bir mutluluk gibi. Bu görünürde göstermelik, yani dışarıya karşı gülücükler saçan ikizler ya da ikizlerin hayatındaki kişinin hayatında büyük değişimler olduğunu ben niyeyse sezinliyorum. Bir şeyler sonlanıyor, yerine yenisini bırakıyor. Ama A, B, C seçenekleri vardır ve tarot bunların üçünü de bize şu an gösteriyor olabilir. Peki asıl adama gelelim. Tılsım ikilisi, savaş arabası ve kılıç dokuzlusu. Wow, çok enteresan. Ee, sizden önce boğa burçlarına baktım. Bilmiyorum, hayatınızdaki kişi boğa burcu mu, ikizler? Olabilir, olmak zorunda değil ama benzer kartlar çıktı. Özellikle o tılsım ikilisi, savaş arabası, kılıç dokuzusu aynı yerde olmasa bile üst üste geldi diye hatırlıyorum. E, orada askıda tutulan şey ne? Kararsızlık. Karar verilmesi gerekiyor. Ama hangi yöne gidileceği bilinmiyor. Tekrar ediyorum. Bir evlilikten bahsediyorsak tek başıma mutlu olduğum günlere geri mi dönmeliyim? Ben zaten malımı, mülkümü, paramı kazanıyorum. Maddi anlamda iyiyim. Ya benim bu adama, bu kadına da ihtiyacım yok.
Hadi yallah mı? Yoksa bizi bir araya getiren şey neydi? Aşktı, sevgiydi vesaire. Sanki bir, bir farklı bir perspektif geliştirmeye çalışan bir pozisyondasınız siz ya da karşı taraf. Evli değilseniz, bir ilişkideyseniz yine aynı şey geçerli olabilir. Doğru insanla beraber miyim? Bu insanla bir gelecek var mı? Ee, eğer bir gelecek bana vaat etmiyorsa bu, bu ilişkiyi şimdiden e, yol yakınken bitireyim. Gelelim şimdi sizin kendi enerjiniz. Umarım biraz daha açığa çıkacak. E, tılsım altılısı, değnek kraliçesi, tılsım üçlüsü ve münzevi kartı. Bir ortaklık. Bir ortaklık ama ortaklığın bitmesi. Bu e, pekala evlilik ortaklığı da olabilir, iş ortaklığı da olabilir. Başta sizi çeken şey sanki yok gibi. Sizi çekerek o iş ortaklığına götüren ya da o aile ortaklığına götüren, e, her neyse o, o enerji o sönmüş durumda. Başlandığı gibi değil. İşe başlarkenki heves maalesef yok. Ya kendinizden çok verdiniz başından beri, karşı taraftan yeteri kadar destek alamadınız, bu yüzden bir dengesizlik var orada. Ama heves kaçmış. Tılsım onlusu, Star kartı, Kupa Prensi kartı ve Ölüm kartı. Bir ihtimal daha var. <laughs> Gerisini biliyorsunuz. Şarkı, şarkı söylemeyeyim, bazı ikizler kızıyor. Biz buraya şarkı dinlemeye mi geldik? <laughs> Tabii ki. Ee, şarkı dinlemeye gelmediniz ama ben şarkı söylemek istersem yine söyleyeceğim. <laughs> Çünkü sevenler de var. Ee, limon sıkmayayım açılımınıza. Ee, hala ümit var. O iş ortaklığıysa başta, baştaki heves yoktu ya. Ümit var. Biz bunu canlandırabiliriz. Evlilikse evliliği tekrar canlandırabiliriz. İş yerinde bilmiyorum. Yani proje asistanı olarak girdiniz. Büyük hevesleriniz vardı. Yükselme hevesleriniz ama bir anda bir şey oldu ve hevesinizi hakikaten kursağınıza bıraktılar. Sizin kendinize sormanız gereken şu. Ben tekrar aynı hevesi bulup devam edebilecek miyim? Yoksa bitirecek miyim? O iki kart onu anlatıyor. Galiba bitmek üzere. Ama bakalım ne diyecek. Çünkü kılıç onlusu bir bitiştir. Ay kartı, Kupa Şövalyesi kartı, Tılsım Prensi kartı. Şu an bir bitiş var mı yok mu? Bunun kararını elbette ki siz vereceksiniz. Hayatınızdaki hiçbir karar tarot açılımına göre yapmayın arkadaşlar. Bu enerjidir, şu anki enerjidir. Bu değişken. Ee, soru işaretleri var. Siz bunun cevabını bilmiyorsunuz. Ee, cevabını bulmadan da aslında çok böyle sert adımlarla bir şey yapmamanın e, gerekli olduğunu siz de farkındasınız. E, tekrar şans verebilirsiniz. Tekrar deneyebilirsiniz. Tekrar duygu kısmına bakabilirsiniz. Tekrar maddi konulara oturup konuşabilirsiniz. Böyle bir enerji sezinliyorum. Gelelim şimdi tavsiye niteliğinde olsun bu. Değnek altılısı niye burada? Tılsım dörtlüsü, kılıç kralı ve kupa ası. Hala benim için çok oturan bir açılım değil. O yüzden bakın bir sürü perspektiften sunmaya çalıştım. Genelde uygun açılımlar, uygun tarot açılımları pat diye birbirini tamamlar ve bir bir sırada gider. Hatırlıyorum ikizlerin geçen haftaki enerjisi de buydu.
Ee, şöyle bir arkanıza yaslanın, sizden rica ediyorum. Kafanız karışmışa benziyor ikizler. İkizlerin kafası çok net değildir. Bu arada ikiz, hayatımda bir sürü ikizler var. Bayılırım. Dünyanın en tatlı, en zeki insanları. Ee, ama kendi içlerindeki o dengeyi yakalayayım derken hayatlarına da bazı dengesizlikler getirebiliyorlar. Ee, şöyle bir arkanıza yaslanın. Enerjinizi temizlemek adına bir şeyler yapın. Yani kafanızda aynı anda senaryo, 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 senaryo. Bu sizin e, hayattaki işlerinizi de aslında e, nasıl diyeyim? Yarım yamalak demeyeyim de konsantrasyonunuzu bozacaktır. Yavaş yavaş teker teker gitmeye çalışın. Yani burada o kadar alakasız kartlar geldi ki yine. Ya benim için tarotu ya bir, bir kompozisyonda bir, çok acayip. Şimdi değnek altılısına bakıyoruz. Tılsım dörtlüsü, kılıç kralı, kupa ası. Şimdi kupa asının burada ne işi var? Tılsım dörtlüsü, hadi kılıç kralı anlaşılabilir. Kendinizle bile konuşmadığınız, bazı sıktığınız bazı konular var. İşte o sıktığınız konuları ne zaman ki aşarsınız ki bu aslında kendi içinizdeki o duygusal anlamdaki o başlangıçları yapmanıza bağlı. Bu cümleler bile birbirine bağlanmıyor, farkında mısınız? Çünkü alakasız. Aşk başlangıcı nereye koyacağız? Duvarlarını sanki yıktığı anda aşka başlayacak bir ikizler var ama neyin aşkı? Burada çok da bir aşk, aşk, aşk görmedik. Neyin başlangıcı? Ha, bir evlilik biter, başka bir ilişkiye mi başlarsınız? Olabilir. Ama çok böyle düttürü bir şey bu yorum. Yani bu kadar geniş perspektiften baktıktan sonra böyle bir şey demek de açıkçası bilmiyorum. Çok da yakıştıramıyorum. Ama bir bitişiniz var söyleyeyim. Yani bir döngünün tamamlanması var. Çoğu kart onu söylüyor. Benden bu kadar ikizler. Umarım anlattıklarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum bırakın. Şimdi aşağıda teşekkür butonu var. Ona da basıp katkılarınızı iletebilirsiniz. Bay bay.